Sümeyyeciğim neden yaramazlık yapıyorsun? Aa, tüm taşları yola çıkardı. Şuna bakın yaramaz. Hadi gel. Gitmemiz lazım, gel. Hadi gidiyoruz, yürü. Yaramazlık yapıyorsun sen. <gasps> Seni bir daha dışarı çıkarmayacağım yaramaz Sümeyye seni. Hep böyle yaramazlık yapıyorsun. Niye o taşları öyle yaptın? Bak hiç dinliyor mu beni yaramaz. Sana diyorum bak, niye taşları yola atıyorsun Sümeyye? Konuşsana.
Hayır.
Aa, sana soruyorum, cevap versene bana.
Açacağım.
Tamam yapma artık ablacığım, bak kızarlar bize. Yapma lütfen. Aa, şimdi montunu çıkarıyor. Sümeyye bugün çok yaramaz oldun gerçekten. Bugün çok yaramaz bir çocuk oldun sen. Hiç söz dinlemiyorsun. Seni bir daha getirmeyeceğim hiçbir yere, yaramaz seni. Bak şimdi de oyun yapıyor. <laughs> Yaramaz çocuk seni ya. Gerçekten çok yaramazsın.